Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere Valorant'ta uygulama düzgün olarak başlatılamadı hatasının çözümünü göstermeye çalışacağım. Kendime çözümünü göstereceğim. Benim bilgisayarım Windows 10 64 bit, 32 bit bilgisayara sahip olan arkadaşlar veyahut da 8, 7, 11 gibi Windows sürümlerine sahip arkadaşlar da çözüm çalışmayabilir. En baştan uyarımı yapayım ben. İlk öncelikle açıklama kısmında vermiş olduğum linkten WinRAR dosyamızı indiriyoruz. WinRAR dosyamızın içindeki dosyayı da açıyoruz şu şekilde. Karşımıza bir sürü DLL dosyası çıkıyor gördüğünüz gibi. Ben Valorant'ı bıraktım. O yüzden bende şu an Valorant yok. Size LoL üzerinden örnek vereceğim. Şu şekilde dosya konumunu aç diyorum. Siz tabii ki Valorant'ın dosya konumunu açacaksınız. Valorant'ın kurulu olduğu dizine gittikten sonra şu şekilde karşımıza gelen DLL dosyalarının hepsini seçip buradaki iki nokta hariç tutup oyun dosyasının içine atıyoruz. Yani oyunun kurulu olduğu yere atıyoruz. İşlemimiz bu kadar. Bu dosyaları attıktan sonra, oyunumuzu açtıktan sonra oyunumuzun daha aynı hatayı vermemesi gerekiyor. Şöyle bir şey, oyununuz her güncellendikten sonra eğer ki olursa oyununuz her güncellendikten sonra yine tekrardan aynı hatayı alabilirsiniz. Ben de öyleydim. Oyunu güncelledikten sonra attığım DLL dosyaları otomatikman siliniyordu. DLL dosyalarını tekrardan gösterdiğim şekilde atarsanız yine aynı şekilde çalışacaktır. Sorununuz gidecektir. Benim çözümüm bu şekildeydi. Ben de işe yarayan çözümü buydu. Umarım size yardımı dokunur. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.